Evet arkadaşlar, biçer döverimizin bakımına başladık. Makine sekiz bin elli beş. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bilenler için sıkıntı yok da bilmeyenler için, biz de bilmiyorduk bir zamanlar çünkü. Bu helezon parmakları eğildiği zaman veya kırıldığı zaman vermiş olduğu zarar helezon sacını şişiriyor. Yer yer delerek kesici bir etkiyle devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bunun tamiri de oldukça zor. Çünkü bu helezon sacları sert. Bunlar aşağı inmiyor. Daha şişikti bunlar. Bunları ısıtarak vuruyoruz. Soğuk şekilde vurduğumuzda gitmiyor çünkü. Buraları da <clears throat> tekrar tüpümüz bitti. Düzenleyip güzel yine ısıtıp düzeltip kaynaklarıyla <clears throat> dolduracağız. Bu şekilde eğri parmaklarımızı tarlada bir an önce değiştirelim. Bu şekilde ketlerimizi kullanmayalım. Vurma yapıyor. Helezonun şu kenarındaki sacı e, genişletiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ee, diğer bir husus tabla taban sacları. Tabla taban sacları son zamanlarda saman kıtlığından dolayı yıpranmaya müsait parça haline geldi. Tabla taban saclarımızı söktük arkadaşlar. Şu topaluğu diyorum ben buna veya tabla ön şasesi diyelim. Çünkü topaluğu dememin sebebi bir tarafı daha kısa, bu taraf uzun olması. Bunu kontrol ediyoruz. Bu düzgün olması lazım masların yerleşmesi için. Bu şu anda güzel bir e, çatlağı, kırığı, çürüğü yok. Helezon alt sacı, taban kızak saclarını söktük. E, şuralarda geçmeleri var arkadaşlar. Bunlar da ezik büzük oluyor. Bir de yine aynı şekil tüplerimizin hatalı olması veya alçak biçimde aniden taşa, köke gibi sert cisme vurma sonucunda şuralarda çatlaklar meydana geliyor. Buraları e, güzel yine kaynatıyoruz hasar ilerlemeden ve takviye üçgen muska atacağız buna. Bu şekilde buralara dikkat edelim. Alçak biçim de <clears throat> tablanın hasar alması sonucu ve bir de tabla tüplerinin sert olması sonucu buraları çatlatıyor arkadaşlar. Ayrıca bu makinede e, yükseklik ayarı var. Tabla alt kızaklarının e, şu şekilde bakla şekilde yukarı ve aşağı şeklinde. E, bu delikler e, yükseklik tablanın önü toprak topluyorsa bu aşağıyı aşağı salıyoruz veya istediğimiz kadar alçak biçmiyorsa yukarı çekiyoruz gibi bir ayar. Fakat şu ucuna kadar gelmiş.
Gevşek olduğundan bunların sıkılığını kontrol edelim burayı yemesin diye. Bu yenilen yerleri de kaynakla doldurup yeniden düzenleyelim. Kızağın altına batörlaması koyuyoruz son sürtme noktasına. Çünkü burası en çok aşınan yer. Bu batörlamalarda aşınmaya mukavemetli olduğu için buralara <clears throat> batörlaması koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Clayson tipi makinaların orijinal e, alt sacları, tabla alt sacları bu şekilde yarıklı, ayarlı oluyor. Ekseriyet e, sonradan yapılanlar genelde sabit delik deliyoruz. Ayrıyetten içleri boyalı çıkıyor. Normalde yeniden yaptırdığımızda boyamıyoruz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin.